Merhaba arkadaşlar. Bunlar bir zamanlar kurduğum zeytinler. Ama istediğim gibi olmadı. Olması gerekenden çok yumuşak oldukları için yakından baktığım zaman küflenme ve herhangi bir bozulma yok. Sadece yumuşaklar. Bu nedenle hem yağlarını çıkartacağım hem de etli kısımlarını zeytin ezmesi olarak değerlendireceğim. Bunun için bana lazım olan malzeme bu şekilde bir kevgir. Daha küçük gözenekli elek gibi bir malzeme olursa veya metal elek gibi bir malzeme olursa daha iyi sonuç alınabilir. Burada bunu kullanmaktaki amacım herhangi bir bez çuval kullanmamak. Çünkü o şekilde yapmaya kalkarsam çok fazla güç harcamam gerekecek. Aslında bir hidrolik pres gibi bir şey lazım olacak. Ve çok fazla ortalığı kirletme ihtimali olabileceği için bu şekilde aynen salça yapar gibi kevgirden zeytinleri ezerek geçiriyorum. Zaten zeytin çekirdekleri ve kabukları otomatik olarak kevgirin üst kısmında kalacak. Alt kısmına da zeytinin acı suyu, aslında acı su da kalmadı burada, bayağıdır suyun içinde beklediği için zeytinin suyu, yağ ve etli kısımları, çünkü buradaki deliklerin çapları epey bir geniş. Alt tarafa koyduğum kapta bu şekilde birikecek arkadaşlar. Zeytin ezme işim burada bitti. Kabuklar ve çekirdekler kaldı üstte sadece. Benim kullanacağım kısım burası arkadaşlar. Yalnız yağ serbest halde yoğunluk farkından yukarıya hareket ettirmek için bunun akışkanlığını arttırmam gerekiyor. Ve hareketin de hızlı olması için sıcak su ilave ediyorum. Ne kadar ilave ediyorum? Hacmen elde ettiğim zeytin ezmesi kadar sıcak su ilave ediyorum. Zaten zeytinyağları üst tabakada birikmeye başladı. Gördüğünüz gibi sarı olan kısımlar yüzeyde belirmeye başlayan zeytinyağları. Ve bu su, bu ezme diyeyim artık, ezmenin her tarafına temas etmesi için, suyun ezmenin her tarafına temas etmesi için karıştırdım ve bu şekilde bir hal aldı. İri posaları ayıracağım arkadaşlar. Bu şekilde bir süzgeç işinizi görecektir.
Gördüğünüz gibi sulu kısım yağ ile beraber alt tarafa sürükleniyor. Yağlar daha da belirgin olmaya başladı posanın azalmasıyla. Bu süzgecin içinde kalan, üstünde kalan kısmı atmayacağım arkadaşlar. Onu zeytin ezmesi olarak bir tadına bakacağım. Eğer uygunsa zeytin ezmesi olarak kullanmayı deneyeceğim. Posa bu şekilde. Ve bu işlemi tekrarlayarak ayırabildiğim iri posaları mümkün olduğunca ayıracağım arkadaşlar. Evet, ayırabildiğim kadar posayı ayırdıktan sonraki durum bu. Kalan kısmı da linkte videosunu bulabileceğiniz kendi yaptığım bir ayırma aponisine doldurdum. Amaç su fazını alt tarafta toplamak, yağ fazını da üst tarafta toplamak. Yoğunluk farkıyla bunlar birbirinden ayrılır su ve yağ fazları. Su fazını alttan alarak yağ fazını elde etmek arkadaşlar. Dikkatli bakarsanız alt taraftan biriken suyu vanayı açarak ayırıyorum. Su gayet berrak bir şekilde akıyor. Tortu gelmeye başladığı andan itibaren akışı keseceğim, biraz daha dinlendireceğim. Yaklaşık 2,5 kilo kadar zeytinim vardı başlangıçta. Yani kurmaya başladığım aşamada kullandığım zeytinin miktarı 2,5 kilogram civarıydı. Yeteri miktarda suyu aldıktan sonra bunu tekrar dinlendireceğim. Vanayı kapattım. Yağ fazı üstte biraz daha belirginleşti. Evet, bu elde ettiğim zeytinyağı. Alttaki posalı sudan kurtarmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, zeytinyağı.
Geldik ilk başta elde ettiğimiz zeytinin iri posasına. Buna bir adet limon sıktım. Biraz da tuzladıktan sonra kavanoza alıyorum arkadaşlar. Tadına baktığımda hiç de fena değil. Tabii bu işi yaparken zeytinlerinizin küflenmemiş, çürümemiş olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü o tür koşullarda mikroorganizma gelişimi başlamış demektir. Yani tüketmemek gerekiyor. En azından yememek gerekiyor. Su fazı biraz daha ayrıldı. Yağ ilk başta bıraktığım gibi. Evet, dipte su fazı daha da belirginleşti. Kırmızı renkli olan kısım su fazı. Ortada kahverengi tonlu olan kısım tortu fazı. Evet. Suyu tekrar alıyoruz. Tortu fazına gelene kadar suyu aldık. Seviye biraz daha alçaldı. Yağ fazı en üstte daha belirgin hale geldi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yağ fazı daha belirgin halde. Hemen altta tortu fazı var ama tortu fazı yağ bırakmıyor. Bir miktar suyu da bünyesinde hapsettiği için bir emülsiyon oluşturuyor orada. Ya da tam emülsiyon değil de emülsiyona benzer bir ara faz oluşturdu. Bu nedenle iç içe iki tane süzgeçle bunları süzeceğim. Bütün muhteviyatı kabın içindeki, ayırma hunisinin içindeki bütün muhteviyatı süzgecin içine boşaltarak süzeceğim.
İlk süzgeçten geçen malzeme mümkün olduğunca tortusunu azaltmak, zaten bunu yapmaktaki amaç. Hani yağın sudan daha rahat ayrılması için yağ ve suyu bünyesinde hapseden ince tortuyu da ortamdan uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Alt tarafta tortusundan mümkün olduğunca ayrılmış yağ ve su karışımı birikmeye başlıyor. Burada ortamı aydınlatmak gerekiyordu. Bu yüzden ışığı açtım. Evet, akan su, aslında su ve yağ karışımını görüyorsunuz burada. Burada biraz sabırlı davranmak gerekiyor. Zaten amacımız tortuyu mümkün olduğunca uzaklaştırmak. Bu artık ince tortu olacak ve hiç de bir işimize yaramayacak. Kalan kısmı da ilave ettim. Alttaki kabın içinde bir süzgeç daha var. İki tane üst üste süzgeçten geçiriyorum bunları. Evet arkadaşlar. İnce tortumuz bu. Muhtemel kalabilecek olan yağların rahat bir şekilde alta akmasını sağlamak için yine sıcak su ilave ediyorum. Bununla işim bitti. İkinci süzgecin durumuna bakacağız şimdi. Evet, burada çok da bir kayda değer tortu yok. Evet, zeytinyağı daha da belirgin şu anda. Su ilave ederek, daha doğrusu süzgeci yıkayarak Yüzeyde kalmış olan zeytinyağını da alttaki toplama kabına aktarıyorum. Çok çok az miktarda tortu var. Daha da az miktarı yağlı suyun içine geçti tortunun. Onu bu ayırma hunisinde çok daha net göreceğiz. Yağ hemen ortaya çıktı. Alttaki de su fazı arkadaşlar. Su fazının içinde yüzen ayıramadığımız tortu parçaları var ama o kadar önemli değil. Yağla suyun arasında keskin bir hat belirlendi. Su fazını ayırıyorum arkadaşlar. Yağ fazını da ayrı olarak alacağım. Şu anda yağ gelmeye başladı. Tortu çeperlere sıvanan tortu orada. Yağın içinde pek bir şey yok. Evet, elde ettiğim yağ vanadan almaya gerek yok. Üst taraftan dökerek bardağa aktarıyorum. Ve miktarı da tartarak ölçüyorum. Kokusu, rengi gayet güzel bir zeytinyağı oldu. Arkadaşlar 106 gram zeytinyağı elde ettim. Başlangıçta ilk baştaki kuruma aşamasındaki zeytinden bahsediyorum. 2,5 kilo zeytin kullanmıştım. Yani benim burada elde ettiğim yağ elde etme verimi %4,24. Evet, değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz olmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.